Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar Konya'dan. Ben Hasan Basri Olgun. yirmi dört yaşındayım. İlahiyat Fakültesi'nde eğitim hayatıma devam ediyorum. Ee, daha önce bir kanal açmıştık. Ee, ama kendi özelimizde çekim yapmıyorduk. Sadece videolar atıyorduk. Ve bugün sizlere ilk videomuzda kümesleri tanıtacağım inşallah. Geçelim kümeslere. Evet, burada Americano ve Warburg horozlarımız var. Bu şekilde yaklaştıralım, daha iyi belli olur. Maşallah demeyi esirgemeyelim. Şu şekilde. Evet, geçelim şimdi diğer kümesimize. Diğer kümesimizde ise Americano tavuklarımız var. Bunlar yarkalar. Daha dört buçuk aylık civarında olmaları lazım. O şekilde biliyorum. Black ve blue. Maşallah. Evet, maşallah, barakallah. Kümesimizde de splash yandotlarımız var. Şu şekilde beyaz yaka. Horozumuz. Arkalarımız bu şekilde. Burada yaramaz bir eleman var. Bunlar da Warburg'lerimiz. Dileyen olursa bunları sahiplendireceğiz arkadaşlar. Dileyen'e verebiliriz. Bu şekilde. Kümesimizde ise Warburg yarkalarımız var. Burada normal klasik siyah Warburg, beyaz yaka Warburg ve blue yaka Warburg'ler. Bu şekilde. Bu kümesimiz bir tık karanlık ama şöyle gösterelim. Burada da spekte Sussex'lerimiz var. Maşallah. Bu şekilde. Tekrardan kamerayı kendime çevirmiş olayım. Ee, dediğim gibi hem hobi olarak hem ticaret olarak uğraşıyoruz. Yumurta ve civciv. Ee, inşallah nasipse e, bir iki ay sonra da Viandotlardan, Warburg'leri vermezsek Warburg'lerden yumurta ve civciv paylaşımı yapacağız. Americano ve Sussex'lerde e, bir üç aylara kadar daha var. Ondan sonra onlarla da paylaşım yapacağız. Bu şekilde. Şöyle kümesleri de göstereyim. Yazlıklı kışlıklı şekilde. Kümeslerimiz de bu şekilde arkadaşlar. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.